Merhaba sevgili izleyenler. Daha önce anons ettiğimiz üzere TanKöyü ve Vakfı Derneği'ndeyiz. Sayın Başkanımız Fatih TanUğur ve turnuva kurucularımızdan Mehmet Özkurt'la birlikteyiz. Daha önce bu birlikte olacağımızı zaten sizlere duyurmuştuk. Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Sağ olun. Mehmet abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Allah razı olsun Mehmet abi.
Başarılar dilerim.
Teşekkür ederiz. Başkanım bu TanKöyü çalışmalarıyla ilgili birkaç bilgi verir misiniz? Bir kere şeyiniz çok güzel. Harbiden tebrik ederim. Yani konumu, lokalinizin konumu ve yeri ve yapısı çok güzel. Teşekkür ederim hemşeriniz olarak.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Kıymetli büyüklerimiz zamanında başlatmış oldukları faaliyetler neticesinde farklı yerlerde bulunan adreslerden son olarak buradaki inşaatın tamamlanmasıyla birlikte buraya geçiş sağlandı. Buradaki faaliyetlerimizde de komisyonlarımız var bizim.
Evet.
Gençlik Komisyonumuz, Hanımlar Komisyonumuz, Hayır Komisyonumuz beraberinde. Bu süreç içerisinde bunlar da faaliyetlerini devam ettiriyorlar. Dernek olarak da faaliyetlerimiz devam ediyor. Hem spor anlamındaki faaliyetlerimiz devam ediyor. Malum Kemal Köyleri Dostluk Turnuvası'nda bu sene kısmet olursa yine yer alacağız.
Evet. Evet.
Onun dışında da dernek olarak ve vakıf olarak hem sivil toplum kuruluşlarının genel olarak yapmış oldukları işlemlerde bizler de aynı şekilde bulunuyoruz. Hem yardım anlamında hem farklı çalışmalar anlamında.
Evet.
Dernek olarak da çalışmalarımız bu şekilde devam ediyor. Sizleri de ağırlamaktan son derece memnunuz burada.
Çok güzel. Sağ olun başkanım. Ve bu TanKöyü sürekli turnuvada önemli başarılar elde etmiş bir köy. Başkanım bu sene de inşallah böyle iddialı mısınız?
Yani tam olarak, genel olarak iddialı bir yapımız zaten var.
Yani evet, evet, evet.
Bunun neticesinde de iddialıyız ama genç kardeşlerimizle yeniden bir yapılanmaya gittik.
Çok güzel.
Bu yapılanma süreci içerisinde de öncelikle onlardan da kaynaşmalarını, turnuvamızın adına yakışır şekilde dostane bir mücadele içerisinde olmalarını bekliyoruz.
Evet, evet, evet.
Akabinde de beraberinde de yetenekli kardeşlerimiz var. Güzel bir birliktelik oluşturduğumuzu düşünüyoruz. Dediğim gibi bizim için öncelikli olarak başarı bu turnuvadaki centilmenliği alabilmek.
Çok güzel, evet.
Akabinde de neticede skor anlamında da bir başarı sağlanırsa bizim için beraberinde bir pastanın çileği olmuş olur.
Evet. Çok güzel başkanım. Ben de bu turnuvanın kurucuları arasında olmaktan şeref duyuyorum. Şimdi bu 7 köy var başkanım. Bu 7 köy. Bu 7 köy Bozolak 1, Kardere 2, Akbilir 3, Tandırbaşı 4, Tan 5, Gediktepe 6, Taşbulak 7. Bu 7 köy Benim için çok önemli. Bu turnuvayı kuran bu 7 köydür. Bu Tan da tabii bunun içinde olduğu için benim için hakikaten TanKöyü de özel bir köy. Bizi buraya misafir ettiğiniz için başkanım çok teşekkür ederim. Mehmet abi, biz turnuvayı nasıl kurduk abi?
Buyurun efendim.
Bir anlat bakalım hele. Şu eskilerden bir anlat bakalım.
Anlatayım efendim. Şimdi bir gün biz maç aldık Bozoğlak'la.
Evet.
Nerede biliyor musunuz? Şeref Stadı'nda.
Evet.
Orada maç yaptıktan sonra Sayın Erol Babacan görüştük.
Babacan.
Dedi bu böyle olmuyor. Zaten o zaman dedi, Bozoğlak bir turnuva düzenlemişti. Öyle tahmin ediyorum.
Evet. Evet.
Dedi ki gelin bunu Kemah Köyleri Dostluk Turnuvası olarak değiştirelim.
77'de.
Hep beraber birlikte olalım dedi. Ve kabul etti. O zaman gittik, ondan sonra Şükrü Ünal, ben, Erol. Üçümüz bir araya geldik. Karar verdik.
Evet.
Turnuvaya başladık. 7 köy. Hepsi herkese haber verdik. Sonra yükseldikçe yükseldi işte. Son olarak şu anda 18 köy mü kalmış?
Evet.
27 köyle turnuva yaptık.
Yaptık. Evet.
27-28 köyle turnuva yaptık.
Evet. Evet.
Maşallah.
Sevgili izleyiciler, Mehmet Özkurt abimiz hem turnuva kurucularındandır hem de Kemahlar Derneği kurucularındandır. Doğru mu Mehmet abi?
Doğru efendim.
Kemah Derneği'ni de sizler kurdunuz.
Doğru. Evet, evet, evet.
Orayı nasıl kurdunuz?
Oraya da Hüsamettin Şenal, ben, ondan sonra birkaç tane daha Orhan Bozdemir,
Evet.
ondan sonra Orhan Şamir de var, Orhan Bozdemir de var.
Orhan Şanver.
Kardereli Orhan Bozdemir.
Evet, evet, evet.
Orhan Şamir Gediktepe. Bunlarla birlikte toplantı yaptık. Sağa sola gidiyoruz devamlı. Turnuvayı engellemek için ellerinden gelen şeyi yapıyorlar devlet tarafından. Dedik ki biz dernekleşelim, derneği kuralım. Kimse bir şey yapamaz o zaman dedik.
Evet.
Derneği kurduk. Üsküdar'da bir yer kiraladık. Orada birinci katta, ikinci katta bir lokalimiz vardı. Ondan sonra burayı aldık işte.
Yani bu aşamalar kolay geçmedi değil mi?
Değişmedi. Şimdi Kemal Spor'u alırken de vardı. İkinci de Tepebaşı'ndaki berberle beraber biz top oynardık. Tepebaşı Parkı vardı orada.
Evet.
O da onlarla top oynadık. Orayı ayarladık adamın berberi.
Evet.
Berberden aldık. Tepebaşı Kemal Spor'u yaptık.
Evet. Evet. Evet.
Maşallah.
Orada da yani parmağımız var.
Var var. Her yerde var Mehmet abi. Allah razı olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Biz de o günleri güzel yad ediyoruz, güzel hatırlıyoruz. Biz de güzel dostluklar edindik orada. Şimdi turnuva olmasaydı biz nasıl bir araya gelecektik?
Ben şimdi bizim amacımız turnuvaya kurmamızın yegane sebebi köylerin gençlerini daha doğrusu kahve köşelerinden kurtarıp spora yönlendirmek.
Nasıl tanıyacaktık? Evet.
Ama bu son sene zamanlarda bu iş çığırından çıktı. Yani bizim ihraç edilmemiz, anlatabiliyor muyum?
Evet.
Boşuna ihraç ettiler bizi.
Evet.
Öyle görüyoruz biz.
Evet.
Gene de yardımcı olmaya her zaman çalıştık.
Allah razı olsun Mehmet abi. Bazı şeyler oluyor tabii turnuvada. Bu tip şeyler oluyor. Biz yani olmaması için
Şimdi amacı dışına çıkıyor işte. Çıkmaması lazım ama çıkarıyorlar maalesef.
aslında güzel bir tüzük çalışması yapmak lazım. Bu tüzüğü yeniden.
Vallahi Türkiye her sene parmak atarsan yeni bir şey çıkıyor.
Yani her sene değil, geniş çaplı bir...
Yani bu boyuna da parmaklamak iyi bir şey değil. Çocuk değilse o kuralı uygulayacaksın kardeşim. Bu kadar basit.
Evet.
Adam şimdi çıkaracak şeyde sahanın içine bilmem aletini gösterecek, bir şeyler gösterecek, millet hücum edecek ona. Ondan sonra ceza vereceksin, ihraç edeceksin. O adamda bir şey yok.
Evet.
Olmaz bunlar yani.
Yani cezaların köylere mi verilmesinden yanasınız, şahıslara mı?
Şahıslar. Ben köyleri, köyün hiçbir günahı yok ki.
Şahıslara verilsin. Ben de aynı görüşteyim.
Şahıslar, şahıs kim yaptıysa ona vereceksin cezayı kardeşim.
Ben de aynı görüşteyim.
Ha? Ya bir kişi olay yapıyor, köyü ihraç et. Olur mu öyle şey?
Evet. Bu son durumları nasıl değerlendiriyorsunuz? Son gelişmeleri. Yani turnuvadaki son gelişmeleri. İşte dernek yapıyor ya bu turnuvayı artık.
En büyük amaç ne biliyor musun? Onu tamamen köylere empoze etmek lazım. Yani amacımız birbirimizi tanımak, birbirimizden alışveriş yapmak ve centilmence kahve köşelerinden kurtarmak herkesi.
Evet. Evet.
Amaç bu olması lazım.
Evet.
Beraberiz. Ben şimdi 72 para köyümüz var bizim Kemal. O 72 para hangi köye gidersem git herkesin kapısı açıktır bana. Örneğin.
Evet.
Her köyde Allah'a çok şükür arkadaşım var, tanıdığım var.
Evet.
Yani bunları göz önüne almak lazım. Ben şimdi bir bazı şeyimi anlatayım. Bir gün işteyim kahve ocağında, benim kahvecim yüksek kaldırımda. Eskiden İzmir tombalacıları vardı. İki.
Evet. Evet.
O zorlukta Azmi var. İzmir'den geliyordu top oynamaya burada.
Evet.
Baktım çekiyor tombalayı, yakalamış. Bunu tombalacı da tanıyorum ya, tombalacıyla beraber handan içeri bastım. Böyle.
Evet.
Ne yapıyorsun dedim. Tombala çekiyorum abi. Tanımadın mı sen beni dedim. Yok abi tanımadım. Ben dedim böyle böyle dedim. Çabuk adamın parasını ver lan dedim tombalacıya. Parayı verdi Azmi bu. Bım. <laughs> Yani bunun gibi iyilikleri var. Onun için buna hep sahip çıkmak lazım.
Evet.
Yani geliştirmek lazım. Daha çok, daha iyi, daha şey nasıl yaparız? Bunları yapmak lazım.
Başkanım, size sorayım bu turnuvayla ilgili. Neler düşünüyorsunuz?
Bekir abi, öncelikli olarak bu konunun altının doldurulması gerektiği kanaatindeyim.
Evet.
Yani <clears throat> Genel olarak şöyle ifade etmek daha doğru olacak kanaatindeyim. Yıllar öncesinde işte Mehmet abimin anlattığı gibi o günkü işte kahve köşelerinden kurtarmak, gençleri bir şekilde bir arada tutmak için başlangıç noktası edilmiş ama şu an çok fazla sosyal etkinliği var gençlerin.
Evet.
Yani kahve köşesi dışındaki alternatifleri çok fazla ve bu turnuvanın albenisini yükseltecek, bir araya gelmelerine vesile olacak nedenler üretmeliyiz.
Evet.
Yani buraya geldiklerinde hem mutlu olmalılar, hem eğlenmeliler, hem arkadaş olabilmeliler, hem belki yarın öbür gün ticaret yapabilmeliler. Yani tüm bunların beraberinde sağlanacağı fikrini gençlere empoze etmemiz lazım. Bunu üst kademede belli bir yaşın üzerinde yapamıyoruz.
Evet.
Yapamama nedenimiz de şu, zaten hem yaş olarak hem işte ekonomik olarak hem ticari olarak belirli yerlere geldikten sonra o gençler ne kadar bir araya getirmek isterseniz isteyin. Maç saati öncesinde adam geliyor, işte yarım saat öncesinde çıkıyor, bir saat maçını oynuyor. Belki kendi takımındaki arkadaşlarıyla bile çok ciddi bir diyalog içerisine girmiyor. Sonrasında da çıkıp gidiyor. O kişinin işte farklı bir köyden biriyle tanışması, dost olması, arkadaş olması, yarın öbür gün herhangi bir yerde karşılaştıklarında birbirlerini tanımaları mümkün değil bu yapıyı. Yani biz aslında dernek olarak da işte bugünkü yönetim kurulumuzla kendi içimizde de konuşurken hep şunları düşünüyoruz ya da şunları yorumlamaya çalışıyoruz. Biz daha alt yaş gruplarında bu gençleri bir araya getirebilir miyiz?
Evet.
Yani bir işte spor okulu tarzında bir şey olabilir, futbol okulu tarzında bir şey açılabilir. İşte Tanspor çatısı altında bir şey okulu, spor okulu.
Evet.
Burada normal koşullarda hangi köyden olursa olsun gençlerimizi, çocuklarımızı daha doğrusu yani işte 10 yaşında, 12 yaşında, 14 yaşında maksimum orada bir araya getirmek. Çünkü orada saf duygularla bir araya getirdiğiniz çocukların arkadaşlıkları işte yıllarca devam edebilecek bir öngörü içerisindeyiz, devam eder düşüncesindeyiz. Ama bunu biz bugün işte 20 yaşından sonra bir şekilde o sahada bir araya getirdiğinde işin içerisine adrenalin giriyor, işin içerisine kazanma arzusu giriyor. Bu sefer o adrenalin ve kazanma arzusuyla insanlar yapmamaları gereken ya da kendilerine yakışmayacak davranışlar sergiliyorlar.
Evet.
Amacımız adına dediğimiz dostluk, dostluk diye bir şey kalmadı turnuvamızda. Yani gelen dediğim gibi işte kazanmak için oynuyor. Kazanırsa kazandı, kaybederse de işte elinden geleni ardına da koymuyor çoğunlukla. Ama bu bir birliktelik olmuyor zaten. Amacına da ulaşmıyor hiçbir zaman. Bunun için de diyorum ya, bir şekilde hem turnuvamızın albenisini yükseltecek şeyler bulmalıyız. Farklı şeyler de üretebilmeliyiz.
Evet.
Hem de gerekiyorsa burada turnuvada oynayabilecek kardeşlerimizi daha küçük yaşlarda bir araya getirip, işte daha önce Kemal Spor da buna benzer bir şey yapmıştı.
Evet.
Mustafa Odabaşı kardeşimizin teknik direktörlüğü döneminde onun da normal koşullarda vesile olduğu, işte TanKöyü gençlerinin de olduğu, Hakbelirli gençlerin de olduğu ki bugün belki de turnuvada oynayacak kardeşlerimiz bunlar.
Evet. Evet.
Bir şekilde o birliktelik ve tanışıklık, arkadaşlık ta oralardan geliyor.
Bunu bence empoze edip bunu oluşturabileceğimiz bir yapı kurabilirsek zannediyorum ki bundan sonraki yıllarda da turnuvamızın devamı için de daha faydalı olur. Az önce çok özür diliyorum. Mehmet abimizin söylediği gibi biz işte Kemah Spor'da top oynadım ben yıllarca.
Evet.
Ya biz Kemah Spor'da top oynadığımız yıllarda Ayranpınarlısı, Taşbulaklısı, Akbirlisi, Bozoğlaklısı, yani tüm Kemah'ın her köyünden arkadaşımız vardır.
Evet.
O bize hem orada birlikte oynama fırsatı sağladı hem de birbirimizi daha iyi tanıdık. Şimdi herhangi bir sahada bir mücadele ediyorken Bozoğlaklı bir kardeşim bir ikili mücadelede bir şey olduğunda tamam Fatih dediğinde benim için konu bitmiştir.
Evet.
Daha gitmez üzerine ya da devam etmez. Bizim dönemimizde böyleydi. Bunları sağlarsak en azından hem turnuvamızın geleceğini kurtaracağımız kanaatindeyim hem de gerçekten adına yakışır dostluk turnuvası olarak bu turnuvayı devam ettirebiliriz.
Şeyinize katılıyorum başkanım. Yani bu hani bizim dönemimizde Mehmet abi söyledi ya, bir kahve kültürü vardı. Şimdi o kültürler çok değişti, gelişti. İşte kafeler oldu, başka yerler oldu, eğlence alanları oldu, eğlence mekanları oldu. Sadece kafe yok. Söylediğiniz gibi bunu aslında hem köylerde hem de turnuvanın kendisinde bir gelişim yapmak lazım. Bir fikirler üretip ilave şeyler yapmak lazım.
Kesinlikle Bekir.
Yani bu söyleminize katılıyorum. Sevgili abim, başkanımız ne dedi? Bak kahve kültürü artık değişti dedi. Bizim zamanımızda vardı. Çok özür dilerim başkanım. Mehmet abim benden 10 yaş büyüktür. Ben o yıllarda Mehmet abinin yanında sigara içmiyordum.
Evet, tabii ki.
Sigarayı saklardık böyle.
Aynısı.
Yani şimdi size, şimdi insanlara farklı gelir.
Aynısını ben de yapıyordum.
Aynen.
Ya Mehmet abi gördük. Ya şimdi öyle değil. Babası oğlunun yanında içiyor şimdi. Böyle saklardık. Çok özür dilerim, size bir anekdotumu anlatayım. Rahmetli kayınpederim oğlunu teslim ettik askere. Yemeği yedik. Böyle çok arazi bir yerdeyiz. Dedim baba ben aşağı doğru gideceğim. Dedi ki oğlum biliyorum dedi, sigara içeceksin bana. Dedi ki iç burada. Dedim ki baba ben dedim burada sigara içerim senin yanında, tamam mı? Kimse dedim seni ayıplamaz. Beni ayıplarlar dedim.
Tabii.
Derler ki bak ne terbiyesiz çocuk, kayınpederinin yanında sigara içiyor. Beni alnımdan öptü başkanım.
Allah razı olsun.
Ya bak şimdi bunu anlatıyorsun, benim çocuklarıma anlatıyorum, genç çocuklar. Ya babam nedir diyor ya bunlar ne? Bak benim için çok özel bir şey. Çok duygusal bir durum ama şimdiki nesil ya bir şey mi ya, çok önemli bir şeymiş gibi anlatıyorsun diyor ya. Vallahi ya. Yani böyle karşılıyor şimdi çocuklar. O yüzden başkanım gerçekten başka şeyler bulup bu işi geliştirmemiz lazım.
İnşallah.
Biz şimdi o amaç için Haydarpaşa sahasında yattık kalktık.
Evet.
Yıllarca.
Evet.
Ama hiçbir zaman değerimiz bilinmedi.
Mehmet abi.
Sadece kendi köylüm biliyor.
Mehmet abi bir şey söyleyeyim sana.
Evet. Söyledi.
Biz biliyoruz abi. Yeni evliydim.
Ya biz yedi köy biliyor.
Affedersiniz abi. Yeni evliydim.
Yedi köy biliyor ama diğerleri bilmiyor.
Evet. 82'de evlendim. 83'te bir evladımız oldu. Abi ya yeni evliyiz. Şükrü Ünal arıyor abi. Diyor ki cumartesi bayrak asılacak. Saha temizlenecek. Saha kum, çakıl. Ondan sonra soyunma odaları yok başkanım.
Evet.
Çadır kuruyoruz, çivi çakıyoruz, hakem odası, çivi çakıyoruz, soyunma odası bir takıma, bir takıma da başka soyunma odası. Ya böyle yerlerden geldik elhamdülillah.
Ben o günleri arıyorum. Ben sana söyleyeyim.
Evet.
O günleri arıyorum.
Tabii arıyoruz canım, tabii arıyoruz. Arıyoruz, güzel gün.
Ve çünkü birlik beraberlik çok fazlaydı.
Çok, çok, çok.
Çok fazlaydı. O gün.
Ama başkanımın söylediği gibi o zamanlar işte böyle bu kadar sosyalite yoktu yani.
Şimdi atalarımız demez, sen zamana uyacaksın. Zaman sana değil.
Evet.
Biz şimdi zamana uyuyoruz.
Evet.
Herkes zamana uyuyor. Kafeymiş. Kafe ne kafesi ya? Ben kapıdan içeri girmedim ya. Kafe.
Ama işte çocuklar şimdi gençlik yani işte eğlence.
Ömrü hayatımda bir kere kahveye gittim. Bak bir kere kahveye gittim.
Futbolcu almayalım.
51 oynadım. Onda da yenildim. Bir Marlboro borcum var. Hala birisine vermiyorum.
Güzel günlerdi ya. Güzel günlerdi.
Öyle.
Bak şimdi bunları anlatıyoruz. İnsanlar da bizi seyrediyor. Genç çocuklar seyrediyorlar. Bunlardan bir şey çıkartıyorlar diye düşünüyoruz Mehmet abi.
Aynen inşallah, inşallah.
Biz de başkanım topluma böyle bir hizmet etmeye çalışıyoruz.
Ben
Allah razı olsun.
Biz bunu böyle amatörce yaptık. Mehmet abi bizim Selim Payalan var. TV bu da spiker kendisi maç anlatıyor. Selim Payalan bizim köylü. Profesyonel maaşı falan var orada.
Sülale Payal'ın Abdullah.
İsmail abimin oğlu. İsmail Payalan'ın oğlu.
İsmail kimin oğlu? Abdullah Payal'ın oğlu mu?
Yok yok. Sen tanırsın. Öldü İsmail abi. Allah rahmet eylesin.
Hepsini tanıyorum.
Tanırsın. Şimdi o dedi ki böyle maç pazartesiydi. Onun ofisine gittim. Dedi abi ya gel ne yapalım biliyor musun dedi. Ne yapalım? Gel dedi şu maçları değerlendirelim dedi. Tamam. Koyduk abi telefonu. Çektik. Abi 1000 küsür kişi bizi seyretti.
Biz de seyrettik Bekir abi.
<laughs> 1000 küsür kişi seyretti.
<laughs> Turnuvada yoktuk ama biz de seyrettik.
Biz de Mehmet abi benim biraz da böyle ağzım laf yapıyor biliyorsun. Ondan sonra futboldan anladığımı düşünüyorum yani gerçekten. Başkanım geçen sene bakın yorumlar yaptım, orada kayıtlarda duruyor. Diyorum ki 8'e kaldı ya takımlar, 8'e kaldı.
Koruyolu Bozoğlak oynuyor. Eğer Bozoğlak yenerse 8'e kalıyor. Beraberlik Koruyolu'na, galibiyet Koruyolu'na zaten. Diyorum ki yorum yapıyorum. Diyorum ki Koruyolu beraberliğe oynarsa kaybeder diyorum. Beraberliğe oynamıyor gerçekten ve kazanıyor. Şimdi Koruyolu Kerer'le eşleşiyor 8'de. 8'de diyorum ki bu iki takımdan hangisi bu turu geçerse final oynar diyorum. Kerer geçiyor, Kerer final oynuyor. Finalde diyorum ki Dede'yi yenerse sadece Kerer yener. Çünkü pas oyununu çok güzel oynuyor. Bu da Dede'yi yorar diyorum. Gerçekten öyle oluyor. Beceriyorum abi. Futboldan anlıyorum. Hocalığım var değil mi? Benim hocalığım var.
Var var olmaz mı ya?
Ya başkanım bu turnuvada var ya bak bu takım Bozoğlak takımının kuruculardanız.
Tecrübe var.
Yani belli bir ara geçtikten sonra ben Hüseyin Çakmaktaş, Erdoğan Babacan biz takımı zaten kurduk sevgili abim. Sen de biliyorsun bizim köyde herkesten, her köyden oyuncular vardı. Öyle gelişti zaten. Biz takvim bile bastırmıştık başkanım. Ve bu turnuvanın ilk ismi Bozoğlak Nahiyesi Köyleri Dostluk Turnuvası'dır. İkinci sene her sene bir köy yapacaktı sırayla. İkinci sene bu Bozdemir, Orhan Bozdemir dedi ki başka köylerden de talep geldi. Dedi ki bu bizi açtı çocuklar. Bozoğlak işi açtı. Biz bunu Kemah Köyleri Dostluk Turnuvası yapalım. Yani adını rahmetli Orhan Bozdemir koymuştur. Şimdi bir şey yapıyorsunuz, bu sizin elinizden çıkıyor ister istemez topluma mal oluyor.
Öyle.
Şimdi biz istiyorduk ki gencecik çocuktuk başkanım, top oynayalım istiyorduk. Hani gayemiz top oynamaktı. Ama olay başka yerlere gitti. Elhamdülillah bugünlere kadar geldik. Sevgili abim, güzel bir anekdotunu anlatır mısın bu turnuvayla ilgili? Güzel bir şeyini anlat da insanlar da genç çocuklar.
Ben anlatayım. Sizle maç yapıyoruz.
Evet.
Bir şeyde.
Aman sakın bizden vazgeçmeyin ha.
Dur bir dakika. <laughs> İmdat, Davut Dede.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. İkisine de rahmet olsun.
İmdat öldü mü lan?
İmdat abi öldü.
İmdat abi vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Bilmiyorum, duymadım onu. İddiaya girdiler. Kuzusuna. Biz yendik. İmdat bizi tuttu. Kendi köyünde olduğu halde. Biliyor musun?
Tutar İmdat abi.
Şimdi Davut Dede kuzuyu getirdi. Hem de evde pişirmiş, sahaya getirdi.
Vay be, görüyor musunuz? Sevgili izleyenler, görün, duyun.
Sahada topladık. Sahada toplandık dedik hepsini.
Onun için.
O gibi şeyleri çok yapardık biz.
Ne güzel şeyler yapıyormuşuz, duyuyorsun değil mi?
Biz 3 kişiyle turnuva yaptık. 3 kişiyle.
Ya.
Davut Dede, ben, bizim Selahattin Sarıyıldız. Kalede, üçümüz.
Evet.
Ya, turnuva yapamazsınız dediler. Yapılmaz dediler bu sene. Biz dedik biz yaparız dedik. 3 kişi yaptık turnuva.
1981 senesinde ihtilal olduğu zaman, o zaman mı ihtilal olmuş?
80'de, evet.
80'de.
80'de.
Turnuva olacak. Yok efendim örf idare ver, turnuva yapamaz. Biz yaparız dedi.
Atatürk ismini falan verdik değil mi? Evet.
Atatürk turnuvası dedi o zaman.
Hatırlıyorum, evet, evet, evet.
Köprüde geçiyoruz arabayla. Buramızda Atatürk rozeti asılı. Polisler diyor geçin abi.
<laughs> Yani, evet, evet,
<laughs> Yani bunları hep yaşadık biz. Onun için ben yeni şimdiki gençlerin, turnuvayı yönetenlerin tavsiyem birlik beraberliği devamlı sağlasınlar.
evet,
Yok şu adam şöyleymiş, bu adam bize ne? Turnuvaya bakacağız. Gençlere bakacağız. Biz neleri tanıdık peki? Kendi köylerimizde yeğenlerimizi tanıdık ya.
evet. Doğru söylüyorsun abi.
Bizim köyde 4 tane keleşer var. 4 tane. 4'ünü de takımda oynattı.
Evet.
Hepsi geliyordu turnuvada. Hiç kimse tanımıyordu bunları. Duydum ki Oktay diye bizim arkadaşımız hocalık da yaptı.
Oktay iyi topçuydu ama abi.
Ha. Küçük pazarda oynuyormuş.
Aa, iyi topçuydu.
Gittim küçük pazara. Küçük pazar izin vermiyor. Gittim küçük pazardan izin aldım. Geldi Oktay.
Oktay da bu turnuvaya iz bırakanlardandır.
Aynen, aynen, aynen.
Unutturmayın bakın Sayın Başkanım. Bu adamları unutturmayın.
Hasan.
Bu adamlar turnuvaya iz bırakan adamlardır.
Biz gittik.
Kesinlikle.
Rahmetli Halil abi gitti. Askerden getirdi onu top oynaması için. Gitti Konya'dan aldı geldi.
Çok iyi, çok iyi top oynuyordu.
Ve
Ve sizi iddialı konuma getiriyordu Oktay.
aynen öyle. Aynen.
Oktay iyi topçuydu. Evet.
Kardeşi vardı Hasan.
Evet.
Sacit vardı. Turgay vardı. Bunlar 4 kişi bizim takımın en iyi adamlarıydı.
Evet.
Sacit kaleciydi.
Evet.
Bunlardan önceki kaleci.
Bunlardan önceki, evet.
Hepimizde Mehmet abinin dokunuşu vardır.
Var var.
Top oynamamızın, futbolcu olmamızın vesilesidir Mehmet abi bizim.
Mehmet abi hepimize dokundu. Mehmet abinin
Benim hiç yoktu mesela
Selamsıza kim götürdü bunu?
Evet.
şeyle, hani Tanköy'üyle de bağlantım çok düşüktü benim.
Yok.
Yani kendi arkadaş çevrem, işte annem tarafı benim eski bağlar.
Evet.
Eski bağlarlı genç arkadaşlarım vardı, işte kuzenlerim vardı.
Evet.
Hep onlarla geçerdi zaman.
Evet.
Ta ki işte Tanspor'la bir şekilde bir vesileyle tanışıp ki o da işte sizin maç sonrası yaşanan cezalar sonrası olmuştu.
Evet. Evet. Evet.
Mehmet abinin de vesilesiyle futbola o şekilde başladım. Yoksa hani top oynamıyordum normalde bir yerde. Ha, vardı işte dışarıda top oynamışlığımız ama tabii çok amatörceydi.
İşte sevgili izleyenler, görüyorsunuz Mehmet abi neler yapmış, ne işler yapmış. Allah razı olsun. Bizim camiamıza, bizim toplumumuza kim ne hizmet yapmışsa başımızın gözümüzün üstünde yeri var. Allah hepsinden razı olsun. Ölenlere rahmet olsun bu mübarek günde.
Amin.
Hepsinin mekanları, makamları cennet olsun inşallah. Yeni Programda yeni konuklarla birlikte olacağız inşallah. Allah izin verirse. Yoğun istek vardı sevgili izleyenler. Turnuva başkanıyla bir söyleşi yapalım, bir değerlendirme yapsın diye. Sevgili izleyiciler, biz turnuva başkanına telefon ettim, aradım. Fakat çok yoğun olduğunu söyledi. İnşallah bir boşluğu olursa turnuva başkanımızı da konuk olarak alacağız. Sevgili Mehmet abim, Mehmet ÖzKurt, çok teşekkür ederim abi.
Rica ederiz. Ne demek?
Eline ayağına sağlık. Ellerinden öperim güzel abim benim.
Biz her zaman Kemal'ın hizmetindeyiz.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Hiçbir zaman kaçmayız hiçbir şeyden.
Allah razı olsun abicim.
Sağ ol. Sağ ol.
Sağlıklı günler diliyorum sana.
Amin cümlemize, cümlemize.
Sayın Başkanım, bizi burada ağırladınız. Çok teşekkür ederiz. Çok zarifsiniz, çok naifsiniz. Böyle Tanköy'ünde ben böyle pek zarif ve naif arkadaşlar tanımadığım için <laughs> şimdi yavaş yavaş ya demek ki yeni nesil böyle oluyor işte. Zarif ve naif oluyor. <laughs> Böyle bu Mehmet abim gibi abimlerinden sonra böyle zarif Mehmet abi bize her şeyi diyebilir.
Biz teşekkür ederiz Bekir abi.
Çok teşekkür ederiz başkanım.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Sevgili izleyiciler, yeni konu ve konuklarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Güle güle. Allah'a ısmarladık.